Yalnızlık denen şey insanı çok çaresizmiş gibi hissettiren bir duygu. Ama yalnızlık bir yandan muhteşem bir şey. Çünkü insana harika bir hareket kabiliyeti veriyor. Bu toplantılardan çıkıp çıkıp benim böyle depresyonun dibine e, göçtüğümü, içime içime çöktüğümü gören bir abim dedi ki, evlat sen çok heveslisin. E ne güzel işte. Değil. Niye abi? Hevesin kırılmadan hiçbir şey olmaz. Nasıl yani? Şimdi bu lafın ne olduğunu ben bana söylendiğinde anladım sanıyordum, anlamamışım. Gerçekten de insanın bir noktada hevesini kendi kırması gerekiyormuş. Çünkü gerçekten heves denen şey seni dış etkenlere karşı çok açık bir hale getiriyormuş. Bunun ne olduğunu o zaman anladım. Albüm fikrini rafa kaldırdım bir süre. Gerçekten de hevesimi kendim kırdım. Dedim ki yok arkadaş tamam bu iş olmuyor, ben başka şeylere odaklanacağım falan falan. Birkaç sene öyle geçti. Yani o on senelik sürecin içinde böyle bir nadas dönemi var. Çünkü heves denen şey insanın yönetilmesine sebep olan bir şey. Heves sizin farklı kalmanızı önleyebilen bir şey. Çünkü hevesten dolayı evet dediğiniz pek çok şey sizin aynılaşmanıza sebep oluyor.